Evet sevgili dostlar. Yağmurlu bir Antakya sabahından hepinize merhaba. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bugün tepsi hazırlığımız var. Tepsi siparişim var. Tepsi diyorum da artık tepsiyi açtı. <laughs> Yavaş yavaş kaplar daha da büyümeye başladı. Bu kabı getirdim bu sefer. Tepsiyi getirmek istemedim. Çünkü onu idare etmek biraz daha zor. Onun için ben Letizia'dan başladım. Evet, hadi bismillah. Evet sevgili dostlar. Arkadaşımız gül formunda istedi hepsini. Sümeyye Hanım'dı herhalde. Evet, Sümeyye Hanım. Evet sevgili Sümeyye Hanım, sizin için hazırlıklar başladı işte. İstediklerinizin hepsinden ekleyeceğim, merak etmeyin. Bu çift renkli ama o kadar budadım ki şöyle bunlar sadece verigata kaldı. Başka yerden bir yavru ekleyeceğim size Sümeyye Hanım. Şuradan bir tane ekliyorum. Bakın. Viktor'dan da bir tane. Büyük bir tane seçelim. Aa, kırılmış zaten. Ve köklenmiş. Havai kök olmuş. Köklenmiş işte. Evet, bu tarafa geçelim. O jelibon dediklerinden de ekleyeceğim. Elimle kırmak istemiyorum. Şurada. Şu. Bir tane de baldi. Şu. Evet sevgili dostlar, bu tarafa geçelim. Şöyle. Yeni başladık daha. Özellikle hep bunu gösterdi bana. Bu kasayı gösterdi. Bundan ekleyeceğim dedim. Küçük bir tane var burada. Bu 1 numaralı kargo arkadaşlar. Bazı şeyleri, krasulaları eklemiyorum. 2 numaralı kargoya ekliyorum krasulaları. Bunlardan zaten hepsi aynı. Şunların hepsi aynı.
Hangisinden çıkarabilirim diye bakıyorum. Bu tarafa geçelim. Pollux yaprağından herkese ekliyorum. Evet, bundan da ekleyeceğim. O yapraklar olmaz. Hasta. Pollux yaprağını kastetmiştim ben ekleyeceğim dediğimde. İşte kocaman bir yaprak. Bunda artık yavru vermiyor. O kadar çok yıprattım ki. Şöyle. Hiç yavru vermiyor. Mendoza'dan da ekleyeceğim. İki tane eklemek istiyorum Mendoza'dan. Şöyle. Evet, Titubans. Hep ismini unuttuğum Titubans. Yaprakları döküldü. Ben de buradan birkaç yaprak ekleyeyim. Hem de yavru vermiş yapraklar. Titubans'tan bir tane daha eklemek istiyorum. İki tane olsun. Üç oldu. Evet arkadaşlar, bundan da bir tane ekleyeceğim. Yere düştü. Evet. Tesbih çiçeği.
Şunu. Stahli'yi unutmayalım. Evet arkadaşlar, bazen kamerayı açık unutuyorum. Çünkü bitkilere dalıyorum. Kusura bakmayın eğer çirkin bir görüntü varsa. Onun için şimdiden özür dilerim. Az önce açık unutmuştum. Çevreyi kolaçan ediyordum. Daha hangisinden daha hangisinden diye bakınıyordum. Ama açık unutmuşum. Kusura bakmayın. Eğer çirkin bir görüntü oluşmuşsa. Çünkü ben hiç düzeltme yapmadan direkt yüklüyorum. Evet. İnşallah bundan çıkarabilirim. Çünkü dibinde şey var. Dikenli kaktüsler var. Temizleyeceğim diyorum, temizleyeceğim diyorum ama unutuyorum. Şunu da koyduk mu? Evet. Panda patisi de koyacaktım. Panda patisi anacından çıkarayım daha rahat. Şöyle. Bundan da ekleyeceğim. Şöyle. Baldi koymuştum öbür taraftan. Şimdi tekrar kapatıyorum ve çevreme bakacağım ne var ne yok diye. Buna söz vermiştim. Şöyle. Bundan da bir tane ufak bir yavru. Albert Baines. Aslında bir numaralı kargoya ben Albert Baines yavrusu eklemiyorum. Yaprak ekliyorum. Ama canı sağ olsun. Onu da ekledim. Bu krasola türümüz. Şöyle çam şeklinde. Bundan da bir dal. Güzel bir dal seçelim. Evet. Kocaman bir dal oldu. Şimdi benden leş kaktüsü istedi. Bordo olanından. Daha önce söktüm ona göstermek için. Şöyle çiçek açmıştı ama şimdi çiçeği geçti. Bunu da ekleyeceğim.
Şöyle. Bunda bir şey var mı? Yok. Ha, bu da çiçek açıyor. Bordo. Bunu da unutmayalım. Şimdi videoyu kapatıp kolaçan edeceğim. Acaba daha ne var? İki tür de kaktüs ekledim. Ona göstermiştim renklerini. Bu pembe. Koyu pembe. Üstelik verigat olmuş. Kısmeti kesmeyeceğim. Bu da ebruli bir renk. Bunu ayrıyeten satın aldı kendisi Sümeyye Hanım. Bu biraz fiyatlı bir tür verigat olduğu için. Anacı da bu, göstereyim. Anacı bu. Bu tam göstermiyor kendini. Şöyle çevireyim. Evet. Burada tam sapsarı. O yavru da büyüyünce böyle olacak. Birkaç tane yavrusu var burada. Şöyle, bu hafif yaralı. O kadar çok su vermişim ki gölgede fark etmemişim. Dibinde hafif bir çürüme olmuş ama hiçbir şekilde bir sıkıntı yaratmaz. Sadece bu yara gitmez. Kaktüslerde böyle. Bir yara oluştu mu gitmez. Mendoza'da yok. Bu Mendoza değil, Graptoveria. Bu Grapto'dan da ekleyeceğim. Başka ne var burada? Mendoza o muydu? Aa, İnşallah bir gün öğreneceğim bunların isimlerini. Yağmur yağmış üstüne. Evet. Fide olarak kopardım ama çelik olarak inanın daha çabuk tutuyor. Bu krasuladan da ekleyeceğim. Şöyle. Bundan ona yaprak ekleyeceğim. Şundan eklemeyi unutmayalım. Çok güzel bir tür. Evet, şundan da. Bu ilaç kalıntılarından kurtuldu.
Bundan ufak bir tane göndereceğim. Bu yeşil aşkın gözyaşı, çok güzel bir rengi var. Çok güzel bir form oluyor büyüdükten sonra. Çok ufak çünkü ben de yeni getirdim bunu. Bir sürü yavru getirdim, buralara attım. Tutunanlar oldu ama bazıları daha hareket yok. Bazılarında pardon. Gönderdiklerimin titubansların çoğu böyle olacak işte, gördünüz mü? Şöyle. Ben özellikle güneşe doğru çevirmişim ki böyle hoş bir görüntüsü olsun. Alt yapraklarını da almayı düşünmüyorum. Böyle kalsınlar. Bunlar kendiliğinden döküldü. Bu ne? Başka bir tür. Kalsın burada. Bu Mendoza'dan bir tane daha ekleyeceğim. Bu güneşe doğru olduğu için renklenmiş. Şöyle bir tane daha ekliyorum. Bu leş kaktüsünden de bir dal ekleyeceğim. Ama şey seçmek istiyorum. Açmış. Açmış olanını göndermek istiyorum ki çiçeğini görsün. Evet. Bakın. Evet sevgili dostlar, videonun sonuna geldik. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.